Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün MIA Teknoloji'nin çok çok önemli teknik analizi, aracı kurum çalışması analiziyle karşınızdayız. MIATEK'le ilgili önemli bir gün. Özellikle baktığımız zaman da öğlen saatlerinde beklenmedik satış baskısıyla ciddi anlamda psikoloji yordu bugün itibariyle. Bir bakacağız. Genel olarak bizim beklentilerimiz dahilinde gerçekleşen bir durum var mı yok mu? Var gözüküyor. Özellikle hafta sonunda yapmış olduğumuz çalışma. Hangi çalışma? İşte bu çalışma, 13.000 izlenen çalışmamız. Burada bahsettiğimiz kritik bir şey vardı. Lütfen bu videoyu baştan sona izleyin arkadaşlar. Çünkü biz sadece teknik analiz yapmıyoruz. Tahtacının kafa yapısına girip o kafa yapısına göre düşünmeye çalışıyoruz ki ben açıkçası hafta sonu söylediğim şeylerin gerçekleştiğini şimdi sizlere tasdik edeceğim. Öncelikle çalışmamıza geçmeden özel indikatör sinyallerinde gün ortasında gün sonunda çalışmalarımız devam ediyor. Günlük trade çalışmalarımız algoritmik bir şekilde devam etmekte. Bilgilerini vereyim. Özel indikatör sinyallerine katılarak bu akşamki videoyu da beraber yarın işlemlere başlayabilirsiniz. Onun dışında da bu videolara emek veriyoruz. Gerçekten emek veriyoruz. Ben gün içerisinde özellikle MIATEK'in aracı kurum çalışmasında da yani anlık olarak kademelerini izledim. Zaten biz yatırım finansman olayını çözdük. Yatırım finansman o olaya devam etti. Bugün sabah saatlerinde hisse pozitif açılış yapıyor. Direnç hareketi yapıyor. Küt diye son 10 gündür bunu yapmakta. Küt diye 1-2 kademeye 400 bin lot, 200 bin lot satışı koyup geçiyor. Başka da hacim zaten yapmıyor. Bugün de aynı şey gerçekleşti. Bugün gerçekleşen olayları detaylı inceleyeceğiz ancak şimdi MIATEK'te biz ne dedik? Biz 59.60 seviyesini destek noktası olarak kabul ediyoruz. Hatta laf arasında umarım tahtacı bunu izlemiyordur dedim. Şimdi ben bu sözleri boşuna etmiyorum arkadaşlar. Çok basit bir hesapla beraber diyeceğim şeyleri anlayacaksınız. Birkaç tane yorum gelmiş. O yorum yapan arkadaşlar da bu videonun altına gelirlerse tekrardan bu konuyu konuşabiliriz. Şöyle hesap makinesini açıyorum ben. Benim ortalama MIATK izleyici sayım günlük olarak benzersiz izleyici sayım 15.000 arkadaşlar. 15.000 kişi içerisinde de ortalama olarak portföy miktarlarını işte 70.000 lira olarak kabul edelim. Örnek veriyorum. Bence çok daha fazladır ancak 70.000 lira olarak kabul ettiğimiz takdirde şu şekilde karşımıza 1 milyar liranın üstünde bir miktar çıkıyor. Bu 1 milyar liranın da şöyle 60 liraya böldüğümüz zaman da 17,5 milyon lot eder arkadaşlar. Yani bizim tek bir videomuzun potansiyel fon büyüklüğü, Miatek'teki fon büyüklüğü 17,5 milyon lot etmekte. Bu çok basit bir hesaplamayla ortalama olarak söyleyebileceğimiz bir rakam. Siz zannediyor musunuz ki tahta yapıcılar YouTube'da hangi tahta yapıcısıysa, biz MİATK için konuşuyoruz. Bu Jansa için olabilir. Türk Hava Yolu için olmaz da birazcık daha orta vadeli, küçük ölçekli hisseler için konuşuyorum. Küçük yatırımcı, özellikle dökmek isteyen tahtacı, siz zannetmiyor musunuz ki Telegram gruplarını kullanmıyorlar? YouTube'da çok izlenen işte sayfaların, o hissenin çok izlenen sayfalarındaki analizleri takip etmiyorlar. Biz bunu sadece Miatek'te yaşamadık. Birkaç tane daha hissemiz son 4 yıl içerisinde bu şekilde oldu. Yani birebir hareketler olursa benim yorumum bu oluyor. Çünkü basit bir hesaplamayla beraber 17,5 milyon lotluk bir büyüklükten bahsediyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman da bu bence çok daha üstünde bir miktardadır. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. O yüzden biz aslında teknik analizi ben birazcık daha üstü kapalı yapmaya çalışıyorum çok izlenen videolarımızda. Daha hafta sonu söyledim. Önemli bir destek noktası, satışı gerektirecek hiçbir şey olmamasına rağmen düşüşü gerçekleştirdi ve iki tane kademe 59.60 seviyesi altındaki kapanış, daha sonrasında ben ikinci kademeyi özellikle daha alt dip destek noktası olarak Ichimoku bulutunu söylemiştim. Bu Ichimoku bulutu seviyesi de 58.20 seviyesi arkadaşlar. Baktığımız zaman da şu anda buradan temasla beraber bir tepki alınımının geldiğini görmekteyiz. Saatlik periyoda da şöyle döndüğümüz zaman da bizim 59.60 seviyesindeki bahsettiğimiz önemli direnç noktası bu sefer de tam temasta destek noktası, tam temasta direnç noktası olarak çalıştı. İşte sabah saatlerinde öyle tepki hareketi, yukarı yönlü direnç hareketi başlıyor. Daha sonrasında yatırım finansman 250 bin lot, yanlış hatırlamıyorsam daha BOFA satışta değildi arkadaşlar. Ben bugün oturdum tahtayı izledim. Yatırım finansman 200-250 bin lotu tek kalemde satışa koydu. Satışa koymasıyla beraber de aşağı yönlü bir düşüş gerçekleşti. Sonrasında büyük ihtimalle BOFA'nın robotları aktifleşti. Robotları aktifleşince anlık olarak BOFA'da yatırım finansmanda eşdeğer bir şekilde 200-300 bin lotluk satışa geçtiğini gördüm. Sonrasında zaten şu hareket onay hareketiydi. Bu onay hareketinden sonra eksi 5'lere doğru bir gidişat oldu. Şu sondaki tepki hareketi önemliydi bana kalırsa. Güzel bir tepki hareketi oldu. Özellikle şuradaki iğne uçları da doldur boşalt hareketi olarak söylüyoruz. Kapanışa doğru yine 59.60 hareketi tam bir temasla beraber dirençle karşı karşıya kaldık. İşin sonucunda karanlık odadan da bir önceki periyoda göre pozitif çıktık. Şimdi peki Bundan sonraki süreçte ne bekliyoruz? İşte 59.60'ın şu anda altındayız. Ancak Ichimoku bulutunun içindeyiz. Evet, ancak yine de çarşamba günü tatil, salı en geç perşembe olmak üzere biz 59.60'ın üstüne bir çıkış gerçekleştirmeliyiz. Bu çıkış neticesinde de özellikle baktığımız zaman da endeks bu şekildeyken bizim zıt hareket etmemiz sinir bozucu, anlıyorum. Ancak benim borsa tecrübelerim şunları söylüyor. Miatek'le ilgili hangi beklentiyle girdiyseniz, üstü kapalı konuşacağım artık birazcık da. Hangi beklentiyle girdiyseniz o beklentinin yaklaşma tarihine bakın derim ben. Miatek'le ilgili tek bir beklenti yok biliyorum. Beklentileri önceki videolarımızda sırasıyla saymıştık. O anlamda da sizlere bu konuda bu şekilde bir bilgi vereyim. Yine de stop noktalarını önemsemek de lazım. Ben burada 59.60 söylüyordum. Ancak Ichimoku bulutu şu anda önemli destek noktası. Beklentiler fazla olduğu için 57.10 arkadaşlar son destek noktası. Yani ben bunu söyledim. Ancak bunları da bahsetmemiz gerekiyor. 57.10 seviyesi altında tek bir kapanış değil, onaylı kapanış bekliyoruz. Bunu da belirtmiş olayım ki 57.10'un altında da çok kalabileceğini de düşünmüyorum işin açıkçası baktığımız kadarıyla. Yatırım finansman olayını zaten biliyorsunuz. Yani bunu biz son bir haftadır söylüyoruz. Yarın sabah da eğer aynı şekilde devam ederse yani yatırım finansmanın bu noktada farklı bir amaçlarının olduğunu düşünmekten başka bir şansımız da kalmıyor arkadaşlar baktığımız kadarıyla. Umarım açıklayıcı olmuştur. Olayları en ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalışıyoruz. Bu noktada da beğeni sayımızı 1000'in üstüne atabilirsek çok çok mutlu olacağım. Bunun da bilgisini verelim. Onun dışında da daha farklı olarak söyleyebileceğimiz bir durum. Yani bilançosunu bekliyoruz işte. Bilançosu güzel gelecek. Beklenti söylentiye göre, ki söylentiye de gerek yok. Kap haberindeki satışı biliyoruz. Dolar bazlı bir girdisi olacak Amerika satışıyla beraber. O zaten sadece 700-800 milyon liralık bir girdi sağlayacak. Bakalım ondan sonraki süreçlerde de Miatek'in genel işleyiş yapısına. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.